Bir zamanlar, bahçelerinin mis kokulu çiçekleri arasında neşeyle koşturan Berat ve ablası Sude yaşardı. Berat, minik kalbiyle bahçedeki kuşlara kendi elleriyle bir yuva yapmak istiyordu. Günlerdir hayalini kurduğu kuş yemliğini yapmaya başladığında ise işler hiç de kolay gitmedi. Tahtaları keserken parmağını yavaşça vurdu, çekiçle çivileri çakmakta zorlandı ve bir parça sürekli yamuk duruyordu. Canı sıkılıp pes etmek üzereyken Sude ablası yanına geldi. "Beratcığım, güzel işler sabır ve azimle yapılır. Unutma, Peygamber Efendimiz Sav da bize her işimizde sebat etmeyi öğretir. Bak, bu küçük zorluklar seni yıldırmasın. Her attığın adım için Rabbimize şükret, çünkü bize bu elleri ve bu düşünme yeteneğini O verdi." Sude'nin sözleri Berat'a güç verdi. Derin bir nefes aldı, dikkatlice yamuk parçayı düzeltti ve sabırla işine devam etti. Nihayet yemlik tamamlandığında yemleri doldurup bir dala astılar. Birkaç dakika sonra minik serçelerin yemliğe konduğunu görmek, Berat'ın kalbini tarif edilemez bir sevinç ve şükranla doldurdu. O gün Berat, azmin ve şükretmenin en zor işleri bile güzelleştiren iki sihirli anahtar olduğunu öğrendi.